Pekin'in kalbinde geceleri çığlıkların yükseldiği, girenin geri dönemediği bir ev var. Chaonei No 81. Başlangıçta bir dil okulu olarak inşa edilen, ardından kiliseye dönüştürülen bu yapı, en son Çin Ulusal Partisi'nin bir yetkilisine aitti. 1949'da yetkili, eşiyle yaşadığı bu evi terk edip Tayvan'a kaçtı ve ardında hayal kırıklığı ve büyük bir üzüntüyle dolu bir kadın bıraktı. O kadın, günler sonra bu evde canına kıydı. O günden itibaren duvarlardan çığlıklar yükseldiği, boş odalardan garip sesler duyulduğu söylendi. Bir gece, üç inşaat işçisi bu seslerin kaynağını bulmak için içeride girdi ama bir daha geri dönmedi. Daha sonra merakla içeri giren birkaç evsiz de ortadan kayboldu ve bir daha hiç kimse onları görmedi. Mahalle halkı hala bu evde huzur bulamayan kadının ruhunun dolaştığına ve girenleri geri göndermediğine inanıyor. Peki siz, böylesine lanetli olduğuna inanılan bir eve adım atabilir miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın ve daha fazla gizemli hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın.